Bugün sizlerle Bedwars'ta size 4 tane pack göstereceğim. O packlerden FPS Boost bir pack bunların hepsi bu arada. Tekrardan hoş geldiniz o yüzden. Şöyle packlerin normalde Crosshair'la oynuyordum. Packlerin kendi Crosshair'ı da gözüksün diye Crosshair'ı kaldırdım bu arada, haberiniz olsun. Bu pack'in cross'unu fazla sevmiyorum ama Craft Rise oynayacaksanız kendiniz cross yapıp kullanabilirsiniz. O zaman güzel bir pack oluyor yani açıkçası.
Hı.
Blokları zaten Godbridge için ve diğer bridge'ler için gayet uygun.
Adam geliyor, adam geliyor, adam arkanda.
Çık çık çık, geri dön. Kırma efektleri olsun. Şu şekilde parlıyor mesela blokları kırarken arkadaşlar. Gayet güzel de bu camlarda bug mı var? Buz mu bu?
Ben aslında yokum.
Aynen, yarı saydam bloklarda bug oluyor. Neyse.
Ben aslında yokum.
Sen aslında yoksun.
Bu arada arkadaşlar, evet yazın.
Ben niye, ne yaptım ben az önce? Atladı. Gel atla kafama.
Bir şey diyecektim, unuttun sen herhalde Gölge.
Takım diyor ama bir dakika. Tanıdı mı? Tanımamış.
Ya salmıyorum ben onu.
Salma.
Aldım.
Güzel. Arkadaşlar 4 tane pack göstermeye çalışacağım.
Bir de bir şey daha vardı hani.
Arkadaşlar bu yaz 1K almaya çalışıyorum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olmayı eksik etmeyin. Çünkü 1K'da soru cevap artı ama onun da bayağı bir katkısı olan bir texture pack yapacağız.
Texture pack.
Gölge 1K pack adında. Pack FPS boost bir pack olacak. Yani kötü bilgisayarları için artık Craft Rise oynamak çok rahat olacak.
Adam
Size öyle söyleyeyim. Bu arada adam gelmiş ya.
aldım.
Güzel. Kötü bilgisayarlardan Craft Rise ve Bedwars oynamak çok rahat olacak artık. Benim de çok iyi bir bilgisayarım yok yani zaten. FPS'imden anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Benim de bilgisayarım benden yaşlı.
Benim de öyle.
Hayır adam.
Arkadaşlar video uzamadan ikinci pack'imize geçelim. Normalde round round yapacaktım ama çok uzun sürdüğü için sizi de sıkmamak amacıyla. Şöyle hemen bir shop'tan göstereyim bu pack'in bütün özelliklerini. Elmas et, Ender Pearl ve diğerleri hepsi böyle. Şu anda bakabilirsiniz burada videoyu durdurup. Kılıçlar da şu şekilde. Ben diğer pack'imize hemen hızlıca geçiyorum. Alan bir pack, kılıçları yönden olsun. Crosshair'ını dediğim gibi geçen pack'le aynı bunun da Crosshair'ı. Bu Crosshair'ı ne kadar sevmesem de oynarım da bu ne, ne yaptın? <laughs>
Hı. Hı. Ve arkadaşlar bu tüm crosshair'ların diyorum. Tüm texture pack'lerin isimleri altta olacak. Link koyamıyor Gölge.
Evet, linkte bir tık sıkıntı oluyor benim için. Ama
Adam
eyvah ya, adam kendi yolunu patlattı. Çık da kapatayım hızlıca.
Aldım.
Tamam. Güzel. Bloğum var, ben direkt yana gidiyorum.
Tamam git.
Bütün pack'lerin açıklamada sırasıyla ismi var arkadaşlar. O yüzden sırasıyla şey yani linkler nerede? O MS ne? 1013 ne? Neyse. Tam olur öyle, olur öyle şeyler arada. Çok fazla failladım bir tık. Artık canım sıkılmış bir şekilde konuşuyor olabilirim. O yüzden hepinize ilk başta özür dilerim ama çok fazla kez kayıt failladım, artık sıkılmaya başladım. Elimden geldiğince hızlıca sadece blokları shop'tan da sen söyle.
Arkadaşlar arkadaşlar bir de şey sen söyle kanka.
Shop'tan da blokları şu şekilde göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bunun elmas kılıcı netherite gibi siyah, yani elmas setli falan bir pack. Sevdiğim bir pack. Kullanırım arada. 1v1'lerde de gayet güzel kullanılan bir pack.
Ve
Crosshair'larını dediğim gibi görmeniz için kullanmıyorum. Sen şimdi söyle.
arkadaşlar şimdi küçük bir prim zamanı geldi. Çünkü önemli bir duyuru var. Benim kanalımın linki açıklamada var. Ben artık yaz geldiği için video atma sıklığını 3 aydan 1 aya düşürüyorum.
Yaz zaten 1,5-2 ay. Altın elması şu şekilde. Orası karanlık diye hemen şurada yiyeyim şöyle. Şu şekilde. Onun dışına göstereceğim. Şuradan envanter şu şekilde. Bunlar bu şekilde. Elmas set. Bloklar olsun. Tahta balta, tahta balta diyorum. Baltalar, kazmalar olsun. Ender Pearl klasik gibi. Bu şekilde arkadaşlar, kılıçları da şöyle. Gayet güzel bir pack yani. Kullanırım. Neyse arkadaşlar, video uzatmadan 3. pack'imize geçelim. Arkadaşlar 3. pack'imizden de geldik. Bunun da böyle bir bridge crosshair'ı var. Gayet güzel, şu şekilde de göstereyim. Buralardan durdurup bakabilirsiniz tek tek şu şekilde. Arkadaşlar bu pack birazcık kırmızı üzerine bir pack. Ama bir tık daha böyle, nasıl diyeyim size? Soft kırmızı. Böyle birazcık daha açık kırmızı gibi bir pack. Gayet soft bir pack. Benim severek oynadığım packlerden biridir bu da. Zaten arkadaşlar burada FPS boost olarak kendi oynadığım packleri daha çok koydum. Koymaya çalıştım daha doğrusu. Hayır. Eyvah. Hayır. Hayır.
Oğlum.
O neydi oğlum, uzaya uçtum.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Bu pack'i tam gösteremedim. Bir dahaki round devam edelim o zaman. Hemen bu round'dan da geldik.
Yaptırıyorum hadi.
Hızlıca bu pack'i hemen anlatayım. Kılıçları bu şekilde böyle aşağı doğru bir yanlardan çekiklik var, gayet güzel. Dediğim gibi bunları zaten geçen el göstermiştim.
Şimdi mi?
O yüzden birazcık da adamlara yol çekerken bir kayıt alacağım şu şekilde sizlere. Hemen şunları şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, bam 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 bam.
Ay.
Mis. Hemen gidelim tekrar. Taş kılıcı da bu şekilde.
Çek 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 mi?
Arkadaşlar bunun elmas setleri ve elmasları biraz daha dediğim gibi soft bir kırmızı rengi var böyle.
Lardır. <laughs>
Öleceğim ya, yok.
O kadar seni kurtardım ya, ölme.
Öldüm. Neyse arkadaşlar, envanteri bu şekilde, onun dışında çok gösterecek bir şeyim kalmadı.
Hadi
Diğer pack'imize de geçelim. Arkadaşlar benim de videolarımda kullandığım o bonus pack bu pack. Çok da sevdiğim, aralarında en sevdiğim pack bu pack arkadaşlar. Açıklamada bunun da adı var. Hepsini dediğim gibi sırasıyla verdim. Discord'da açıklamada var. Soru cevap yapacağım 1K'da aynı zamanda. Hem texture pack hem soru cevap. O yüzden sorularınızı soru cevap odasına yazmayı unutmayın. Bir daha artık 10.000'de yaparım muhtemelen. Onu da artık Allah ömür verirse artık ne zaman olur bilmiyorum. Ve dediğim gibi bu pack'in crosshair'ı ve blokları bridge için fazla uygun demedim aslında bunu ama neyse. Demedim, şimdi hatırladım. Şu envanteri şu şekilde, setleri şu şekilde, blokları böyle. Şimdi onları zaten tek tek shop'ta göstereceğim. Şu arkadaşları hızlıca bir kırmayı deneyelim diyecektim. Öleceğim ya. Yok, denemeyelim, denemeyelim, yok.
Öldüm.
Ben de öldüm. Hemen arkadaşlar bu pek fazla gösteremedim ama zaten diğer videolarımdan da gördüğünüz pek, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Beni çok özleyin. Discord'a gelmeyi unutmayın. Sorularınızı yazın. Bay bay.